Yeni videoda merhaba arkadaşlar, ben G bir Müksel'le beraber bedavadan marketten kredi kasma olayına bir bakacağız. Onun dışında kırk yedi tane kasamız var gördüğünüz gibi, zaten o kasaları da ilerleyen zamanda açacağız şimdi.
Tamam kardeşim.
Öncelikle ben bu hesapta ne satıyordum? Ya kısa bir alıp sattığım şeyi örnek göstersem, ben şunu mesela seksen altı kredi almışım, yüz doksan dokuz krediye satmışım. Bu bana kaç kredi getirmiştir? seksen altı benden gittiyse iki yüz, buradan da kırk kesmiş, yüz altmış. seksen doksan kredi havadan bir karım olmuş mesela benim. Kaç gün içinde olmuş bu? yirmi dört saatten kısa sürede olmuş hatta. iki Aralık gece almışım, üç Aralık'ta satmışım mesela. dokuz krediyi şöyle bir vektör almışım. otuz bir krediyi şöyle M P yediyi almışım mesela. M P yediyi seksen sekize satmışım. Vektörü altmış krediye satmışım falan filan. Eğer kredi kasmak istiyorsanız maalesef bunlarla birazcık uğraşacaksınız. Bunları birazcık kurcalayacaksınız. Yani bunları kurcalaya kurcalaya kırk bir krediyi şu, e, H K'yı almışız mesela. yüz kırk dokuz krediye satmışız. Yani bir desenden yetmiş, seksen, doksan kredi rahat bir şekilde kar edebilirsiniz bunlardan. Bu flash'ı da iki yüz beş krediye koyacaktık herhalde. Şu flash'ı mesela iki yüz beş krediye satarsam benim için güzel bir kar olacak. Nasıl güzel bir kar olacak? Bakalım o flash'ı kaça almışız. otuz yedi krediye alım isteğinden o flash'ı almışız mesela. iki yüz krediye falan filan satarsak güzel bir kar bırakacak dediğim gibi. Ya kredi kasmak için bu tarz, e, desenleri kovalayacaksınız yani çok yapacak bir şey yok. Gidip de aa şu pahalı bıçaklara bakayım, of keşke bu kadar kredim olsaydı demeyle maalesef havadan kredi yağmıyor yani. Çoğu arkadaş soruyor bu arada, abi marketten kredi nasıl kasarım falan filan tarzı bir şeyler çek. Gösteriyorum mesela, aynı çocuk şey diyor, abi çok uğraştırıcıymış ben yapmayacağım ya falan. Hani iki dakikanı ayırsan zaten bulacaksın. Atıyorum şuradan aşama beşi seçtim. Şuradan herhangi bir şeyleri seçiyorum, tamam mı? Güzel böyle alıcısı olan bir desen bulmaya çalışıyorum. Güzel bir smoke deseni buldum burada. üç yüz altmış krediye satılıyor. yüz on bire alıcısı varmış. yüz on iki krediye şunu alıp satmayı deneyebilirim. Kolay bir şekilde karımı da yaparım mesela bundan ama ben çok fazla yapmıyorum. Dediğim gibi şu an bir Smurf hesabımdayım. Smurf hesapları arada bir girdiğimde yapıyorum. Şu an bu M R'ı beğendim mesela. M R üç yüz kırka satılıyormuş. Şunu yüz yetmiş krediye alıp bir okutmayı deneyebilirim. Flash deseni sadece on kişi satıyormuş mesela. Ben yapacak olsam şu flash deseni de yapardım abi. Oyundaki en güzel flash desenlerden biri de bence. Bakalım şöyle flashlara. Ya şu saçma sapan şeyleri saymayayım. Bunlar bundle olduğu için. Şu üstteki ilk üç sıra zaten bundle'mış. Ondan sonra bu flash mesela en pahalı dördüncü flash deseni. En pahalı dördüncü flash deseni nedir abi? Şöyle atıyorum yirmi ikiye mi satıyor? yirmi üçe ben alım isteği koyayım. Stok yapmış olayım en azından şu flash deseni, anladın mı? Şöyle şey yapalım, hop hop yaptık. otuz üç krediye almış olacağım. İşte satarsam atıyorum iki yüz krediye sattım, yüz altmış kredi bana getirisi olacak. otuz kredi oradan gitti. yüz otuz kredi havadan karım olmuş olacak. Ya bu şekilde kredi ihtiyacı olan hesapları kolay bir şekilde kredi kasabilirsiniz. Çok zor bir şey değil. Ya onu alacak kredi de mi yok abi? Şuradan reklam izlersin. on tane reklam izleniyor günde. Günde altmış kredi buradan havadan kasarsın mis gibi. Hatta şöyle bakarsın bir toplandı görevlerinden bitecek var mı? X T'de mesela yirmi altı tane kill alırım ben. otuz kredi o X T sayesinde kasarım. Deagle'da da şöyle bir otuz altı kill alırım. altmış kredi de buradan getiririm mesela bir günde.
Bir günde yüz yirmi kredi yapar, öyle mağazaya girerim. Mağazadan çıt çıt şöyle şeyleri bulup bulup mesela şuna da bir girelim. Evet, bizim önümüze geçmişler gördüğünüz gibi. yirmi iki krediye alım isteği koymayacağım artık, o değmez neredeyse. Çocuk bunu yirmi bir krediye alacak mesela, yüz elli dört krediden satışa koyacak, belki satacak. Kolay bir şekilde yüz kredi falan kar yapmış olacak yani. Yani şurada şu desende gördüğünüz gibi bir gün işte gece dokuzda almışım mesela. Sonraki gün sabah on birde satılmış. Yani bu kadar basit olmuş mesela olay. Şöyle flash almışım on bir krediye. Onu ne yapmışız? seksen beş mesela. seksen beşe okutmuşuz falan filan yani. Havadan bildiğin kredi yağıyor gibi düşün. Marketten kredi kasma olayları harbiden çok kolay. Yani bunu yapmıyorsanız bence yapın. Hesabın krediye ihtiyacı vardır illaki falan filan. Şöyle saçma sapan hesapta duracak ve hiç kullanmayacağınız desenler varsa da böyle zamanında rank ödüllerinden gelmiş. Çart çurt bilmem ne. Abi ben bunları yani bir kredi etse bile satarım, anladın mı? Yani hiç kullanmayacağım çünkü asla kullanılmayacak. Asla kullanmayacak bir desenin hesabımda pek bir işi olmayacağına göre ben bunu satarım abi. Hesapta şu an bin yüz kredi var. Ben bu hesapta sadece P E S alabiliyordum mesela bir ay öncesine kadar mı ne? Şu an P E S'ten alacak kredileri de almamışım. Yani bunları aldığımda kaç kredi olacak hesapta? O zamana kadar bir şeyler daha satacağım falan filan derken P E S'teki kasaları da bir satacağımı düşünürsek bayağı bir kredi biriktirmiş olacağız kolay bir şekilde yani. Taurus kasası gelecek, Warpaint kasası gelecek. Ben bunları açmayacağım, satacağım tabii ki abi. Şimdi Warpaint kasasını alacağım, açayım desem ne olacak? yüzde elli bir şansla aşama gibi desen tutturacağım. E yani benim karım ne buradan? üç yüz elli kredi, dört yüz krediye satabileceğim bir kasadan çöp çıkarmış olacağım. Yani bana getirisi üç yüz elli kredi olacak, bana getirisi dört yüz kredi olacak bir kasadan hiçbir şey kazanamamış olacağım kısacası. O yüzden her zaman diyorum ben zaten kasa açmayın abi, kasaları satın. Ben sekiz yüz tane dokuz yüz tane kasa biriktirdim main hesapta. Onu kasa açılımı gelecek ama ben onu yani çok kasa olmuşken kasa açılımı yapayım diye alıyorum kasaları. Keyfi alıyorum. Yoksa kesinlikle mantıklı değil öyle kasa almak, kasa açılımı yapmak falan filan. Ha ben yapacak mıyım? Yapacağım. sekiz yüz kasa, dokuz yüz kasa artık. Hatta belki bin kasa bile birikmiş olabilir ta o zamana kadar, bilmiyorum. Muhtemelen dokuz yüz kasa falan olur videoyu atacağım zaman. Onu atana kadar ben kasa alacağım. Kasaları biriktireceğim. Cart curt tabi. Ama ben Smurf hesaplarımda bunu yapmayacağım abi. Smurf hesabımda bulduğum kasayı satacağım ki kredi biriktirebileyim oraya. Smurf hesabımda mesela bıçak yok. Ben bıçak alacağım ona. O yüzden kredi biriktiriyorum yani. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Yani bir zahmet.
Tamam kardeşim.
kırk yedi tane kasa biriktirmişiz Smurf hesapta biz. Smurf hesapta kırk yedi tane kasa biriktirmişiz bir zahmet.
Öyle kusura bakmayın. Bir ben miyim keriz burada? Bağa giriyorsa size de girecek arkadaşlar, bu kadar basit.
Şimdi kasa açımından pek memnun kalmayacaksınız. Niye diyebilirsiniz abi, kırk yedi tane kasa var işte ne yapacaksın <laughs> diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, düşük bütçeli kasa açımına hoş geldiniz. Harika, gerçekten harika. Gördüğünüz gibi hop bir de yani utanmadan bir de şöyle falan yapıyorum. Hani hangi aşama çıkacağı belli olan kasaları utanmadan şöyle Fruit Ninja gibi kesiyorum bir de utanmadan.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Düşünün artık ne haldeyim. otuz beş tane recruit kasası olmuş anasını satayım. yüzde sıfır beş mi? Abi diyor ki iki yüz kasa açsan anca bunlardan birini bir tane tutturursun diyor oyun. Aşama üç zaten yüzde dört buçuk, aşama bir yüzde seksen mi?
Bazen diyorum orada keşke ölseydim.
E, videomuz var.
Ben bunları çatır çutur girişeyim o zaman. Bir dakika, siz değil lan, şuna. Önce bir bakayım ne kadar aşama bir.
Evet.
Evet.
Ee, oldukça aşama bir. Şunları satmaya çalışsam acaba hepsi on bir krediye mi satılıyordur ya? Arkadaşlar aşama iki geliyor yani. Bayağı iyi bence. Neyse şunları bir tümünü aç diyelim de. Etkinlik kasalarının standartları bir açmış olalım sonra. Böyle açınca daha kötü geliyor sanki lan. Ben Fruit Ninja gibi keseceğim. Lanet olsun. Eyvah Critical Ops, eyvah. Kesmeyeceğim bundan sonra kasa falan. Alın lan. Böyle de kötü oluyor. Evet, Recruit kasalarından pek bir şey beklemememiz gerektiğini buradan anlamış olduk. Harika abi. Çok iyi. Aşama üç bile tutturamadık. Bir tane bile aşama üç tutturamadık. Şimdi şöyle mi yapsak? Aynen şöyle yapalım. Standartlardan en azından bir şey gelsin ya. Standartlar oranı o kadar düşük değil diye biliyorum. Aşama dörde gitti şu sağdaki. Şu aşama dörtte şu anda. Evet görüyorsun, müthiş bir A W P. Gerçekten memnun kaldım ben şahsen. Bakın parlayışına bakın. Plaza map'i parlıyor şeyinden. Şu A W P'nin asaletine bak ya. Şimdi. Eyvah, iki kere dokunmuş oldum ona. Abi şuna dokunamadım mesela. Şöyle yapsam daha mantıklı değil mi? Hepsi aşama üçte mi? Bana mı öyle geliyor? Aynı aşama. Aa, şu aşama dörtte mesela. Evet, aşama üçte patlayan oldu. Lanet olsun, bu da patladı. Sen patlama oğlum bari. Pat-, patlayacak gibi geldi. Bu standart kasa şu an aşama dörtte arkadaşlar. Dokunursam patlayabilir. O yüzden dokunmayıp şuna gidiyorum. Ha, bu da aşama dörtte galiba. Evet, aşama dörtte bu patladı. Bari sen aşama beşe git ya kral. Tek umudumuz sensin şu an. Bu videoyu kurtaracak tek kişi sensin ya. Aşama beşe, aşama altıya gidebilir mi diye düşünüyoruz. beşe gitti. beşte şu an. Aşama beşte acaba değerli bir şey var mı? Onu şu an gidip bakabiliyor olsaydım keşke. Fakirlikten görüyorsunuz arkadaşlar. Şunları kuşan falan yapıyorum yani. Evet, aşama beşte patladı.
Yazıklar olsun, sanki kendimi çekiştirdim.
Bakalım aşama beşte neleri varmış bunun. M dört. M dört fena değil. Yani pahalı bir şey değildir. Desen güzel ama. Desen çok güzel ama hiç pahalı değildir mesela. Satmak istesem kaç kredi? üç yüz kredi mi abi? üç yüz dört yüz kredi mi? Aynen öyle, dört yüz kredi. Bayağı güzel bir desen ama yani para etmiyor zaten. Kullanırım bunu. Bakın hesabın fakirliğini şuradan görebilirsiniz. Değerli şeyler şurada bitiyor arkadaşlar. Şöyle yaptım bak, değerli şeyler bitti bile. Hani şu falan da şey, şurada gördüğünüz bunlar satın alma isteğiyle alınmış şeyler filan. Bu videodan tek kazancımız bu oldu. dokuz yüz kasa açtığımız kasa açımından tek kazancımız böyle küçük şeyler olmayacak ama. En azından kendimizi böyle avutuyoruz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Dümenden bir kasa açıtma oldu bu gördüğünüz gibi. Yani Smurf hesapta çöp kasaları açtık diyebiliriz. Sadece şu gördüğünüz M dört çıkardık. Yani güzel bir M dört mü? Tabii güzel bir M dört. Aşama altıya gitseydi o kasa ama videoyu harbiden kurtarırdı. Topluluk kısmına bakarsanız oradan çeşitli şeyler paylaşıyoruz. İşte yeni videonun ne olması gerektiğini falan filan sizlere soruyorum genellikle. Topluluk kısmını kontrol etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.